Abi bir şey oldu. Abi fren tutmuyor. Abi duramıyorum abi.
Aysena T V kanalımdan herkese merhabalar. Öncelikle Baraj dizisi sevenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Baraj dizisinde her şey iyi giderken bir anda yaşanan ayrılık herkesi şaşırttı. Hasan Tolga Pusat'ın senaryosu yazdığı Baraj dizisinde senarist değişikliği herkesi şaşırttı. Aslında hikayede her şey yolunda gidiyordu. Heyecan dalgası yakalanmış ve karakterler beş yıllık zaman atlaması sonrasında da konumlanmıştı. Nazım'ın intikam hikayesi de merakla bekleniyordu. İşte böyle önemli bir dönemde Baraj dizisinde yaşanan senarist değişikliği dikkat çekti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın kulis bilgilerine göre dizinin yeni senaristi Ayşe Teker oldu. Ayşe Teker'in diziye nasıl bir yön vereceği ve izleyicinin hikayenin gelişimini nasıl karşılayacağını merakla bekleniyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.